Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Şubat iki Mart haftalık burç yorumlarımız ve siz sevgili yükselen balıklar diyelim mi? Evet diyelim, yükselen balıklar ama lütfen yükselen burcunuzu çok iyi takip edin. Öğrenin. O kadar kolay ki. Zaten bilgisayar programları var. Oraya girdiğiniz zaman tak diye doğum saatiniz çok önemli. Lütfen annenizden veya sizin doğumunuzla ilgili en sağlıklı bilgiyi verebilecek olan kimse, babanız olur, anneanneniz olur, babaanneniz olur, halanız olur, teyzeniz olur. Yani o anda kim e, not almışsa ondan sağlıklı bir doğum bilgisini, saatinizi öğrenebilirsiniz. Evet, yükselen balıklar, bakalım ne yapıyorsunuz? Bir kere Güneş burcunuzda hayat enerjisi, çok güçlüsünüz. Siz kendinize bu hafta çok güveniyorsunuz. Diyorsunuz ki beni kimse tutamaz, ben bilirim. Biraz da egonuz tavan gibi. Çevrenizdeki insanlara biraz böyle e, tepeden bakmasanız bile bir minnacık böyle bir havalardasınız. E şimdi Satürn, Neptün de orada. Kafanıza koyduğunuz şeyi çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Çünkü önünüz çok aydın, çok geniş, çok güzel. E, tabii ki orada şimdi tabii ki aynı zamanda Cuma günü bir yeni ay doğacak. Merkür'ün kalbinde, Güneş'in kalbinde bir yeni ay. Oo, tutmayın sizi. E, Salı günü de Mars Retrosu bitiyor. Aşk ve çalış, sosyal evinizde. Uzun süredir böyle hep düşündüğünüz, böyle elinize kalem aldığınız ya da kafanızda planlar yaptığınız konular vardır ya. Şöyle yapsam iyi olur, böyle yapsam. Yok ona ben çok kızdım, o konuya biraz dikkat etmem lazım. Yok bunu ön plana çıkarmamam lazım. Yok bu konuda geride kalmam lazım. Bunları derleyip toparlayıp salıdan sonra ortaya döküvereceksiniz ve hızla ilerlemeye başlayacak konunuz. Tabii ki bu arada Venüs Koç burcunda. E, bu da size biraz parasal konularda müsriflik yapıyor. Uzun süredir bir çok istediğiniz bir parfüm varsa ya da çok istediğiniz bir kıyafet varsa ya da gitmek istediğiniz bir konu varsa, oraya böyle almak istediğiniz bir, bir şey varsa hemen onu koşa koşa gidip alacaksınız. Gitmek istediğiniz yerlere gideceksiniz. Sürpriz seyahatler çıkacak. Hadi bakalım. Ama bu arada yine de tam böyle işinizi son noktasına koyduğunuz bir konu üzerinde minnacık pürüzler de çıkabilir. Onlara da dikkat edin. Ve tabii ki İkizler Burcu'ndaki Jüpiter hala size çok yaratıcı bir şekilde destekliyor. Kendinizi, çevrenize karşı, kendinize karşı dürüstçe bir ön sözlerinizle içsel olarak kendinizle ilgili birazcık böyle terapi yapıyorsunuz. Hani vardır ya, zaman zaman düşünürsünüz, kendinize dönersiniz, iyi yönlerinizi düşünürsünüz. Sonra bir düşünürsünüz yanlış bir şey mi söyledim diye. Tekrar aynı konuya dönersiniz. Bütün bunları düzelteceksiniz sevgili arkadaşlar ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Bunları yaparken çalışma arkadaşlarınıza dikkat edin. Çünkü altıncı evinizin çalışma arkadaşınız evi sizin burcunuzda. Bu da sizin ayakla ilgili problemleriniz, dolaşımla ilgili problemleriniz ve enfeksiyon hastalıklarına da biraz fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Kalabalık ortamlarda bulunmayın. Çok dikkatli olun. Enerjinizi de orantılı bir şekilde kullanın diyoruz sevgili balıklar. Evet, söyleyecek çok şey var. Haftaya saklayalım yarısını. Enerjiniz çok güzel ve bu arada yapmanız gereken tek şey var. Kendinize verdiğiniz sözleri yerine getirmek olsun diyoruz. Siz sevgili balıklara da güzel bir hafta diliyoruz.